Merhaba, iCad Rijit yazılımı bir nokta sekiz versiyonunda yaptığımız yenilikleri anlattığımız tanıtım videomuza hoş geldiniz. Buna ek olarak bir nokta altı ve bir nokta yedi versiyonunda bahsetmediğimiz iki konu vardı. Onlara da değineceğim. bir nokta sekiz versiyonunda esas değişiklik betonarme konsol duvarlar için yapıldı. Bunlar böyle sırayla anlatırsak, design parametrelerine geldiğimizde görebiliriz. Sürtünme kesmesi hesabı eklendi. Sürtünme kesmesi hesabı T S beş yüz ve Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğine göre ayrı ayrı yapılabiliyor. Burada kullanıcının seçimine bağlı olarak ilgili kontrollerimiz yapılıyor. Ayrıca bir minimum donatı bindirme boyumuz var. Kenetleme boyunda kullandığımız T S beş yüze göre bir yöntem var. Buna ek olarak bir orada kullanılan donatı çapının örneğin burada elli katı kadar bir boy hesabı yapılıp diğer kontrollerle de kontrolü e, kenetleme boyu hesap kontrol e, yöntemleriyle kontrolü de yapılıyor. Devam edelim. Hatta bunun sonucuna bir bakalım. Analiz yaptığımızda analiz yaptığımızda örneğin konsol betonarme design sekmesinde kesitlere bakalım. Burada artık kesit sayısı e, dip, orta ve Z idi. E, bu iki, üç diye burada bir kesit sayısı arttırıldı. E, kontrol yapılan kesit sayısı arttırıldı. Biliyorsunuz aslında burada istediğimiz herhangi bir noktada program sizin için e, kesit ve donatı hesabı yapabiliyor. Perde dip kesitinde örneğin e, sürtünme kesmesi kontrolü eklendi orada aktif ettiğimiz için ve burada iki farklı kesme güvenliği e, kontrolü yapıldı ve yeterli yetersiz durumları e, sunuldu. bir nokta altı bir nokta yedi versiyonunda eklediğimiz bir özellik, bunu unuttuk, unuttuk dediğim e, tanıtım videosunda kayma güvenliğinde e, eğer bir olumsuzluk varsa bununla ilgili size program kayma güvenliği ile ilgili alınabileceğiniz önlemler diye bir e, link çıkartıyor. Kontrol tuşuna basıp tıkladığımızda istinat duvarlarının işte proje çözüm kılavuzunda kayma güvenliği ile ilgili alabileceğiniz önlemlerin anlatıldığı bir makaleye gidiyorsunuz. Burada programın kullandığı e, formül önce anlatılıyor metot. Sonrasında bu bilgiler ışığında işte on dört farklı çözüm önerisi getiriyor size. Bu çözüm önerileri e, detaylı bir şekilde anlatıyor. Aynı zamanda programdaki nasıl uygulayabileceğiniz de size e, gerekiyorsa Türkiye Bina Deprem Yönetmeliğindeki bilgilerle açıklamasını yapıyor. E, devam edelim.
Biz diğer bir özellik, yani birden çok özelliğin yapıldığı aslında bir sekmeye gideceğiz şimdi. Bu da donatı düzenleme ekranında. Ee, artık tek düşey donatı parçası, önce iki parçaydı. Bu kısa duvarlar için tek parça yapılma, daha büyük duvarlar için de bir seferde donatıyı dikemediğiniz durumlar içinde üç parça şeklinde e, yapma imkanı sağlandı. Diğer bir özellik donatının birleşim noktası. Bu aslında temel filizinin e, uzama noktası. E, şöyle e, burada e, ki şu temel filizini isterseniz duvarın yüksekliğinin bir bölü üçü kadar getiriyorsunuz ya da yarısına kadar, bir bölü ikisine kadar ya da L B boyu kadar, kenetleme boyu kadar e, opsiyon olarak seçebiliyorsunuz. Bu seçime bağlı olarak da e, program e, size buradaki donatı e, seçiminde e, ki donatı alanlarının o ilgili kesite gelen e, bölümüne göre tekrar hesaplar yapıyor. Diğer bir özellik sehpa donatısı eklendi programa. Sehpa donatısının parametrelerini buradan müdahale edebiliyorsunuz. E, Keza bina bizim projede e, duvarın üzerine bir bahçe duvarı gibi bir ek bir duvar yapabiliyoruz. Şöyle. E, bunun donatılandırması yoktu. Artık konstrüktif olarak bunu yapabiliyor program. E, bunu seçiyorsunuz buradan perde üst duvar donatısı ve aralığı diye. Ve çizime ve metraja yansıtıyor bunu. Örneğin çiz dediğimizde bakın üç üç parça donatıya göre e, donatılandırdı. Bu e, şey e, perde üst duvarının konstrüktif e, donatısı. Burada da yatay e, donatıları e, mevcut. E, bir nokta sekiz versiyonunda anlatacaklarımız bu kadar. Bir de şeyden bahsedeyim. bir nokta altı versiyonunda anlat eklediğimiz fakat göstermediğimiz bir özellik, tanıtmadığımız. Bu da zemin bilgilerinde. Zemin sınıfları üç gruba ayrıldı. Önceden sadece tek bir literatürdeki değerler kaya zemin parametrelerini içerecek şekildeydi. Ee, şimdi buna ek olarak T S dört yüz doksan sekiz iki bin yirmi birde önerilen, e, verilen değerlerin sunulduğu bir e, şey var. E, e, formumuz var. E, burada seçiyorsunuz. Seçime bağlı olarak size açıklamalar geliyor. E, oradaki zemin e, elek analizinden örneğin değerlere bakıp e, burada e, farklı e, kumsa sıkılık, eğer seçtiğiniz ince taneli bir zeminse kıvam seçimleri yaparak size e, o tabloda T S dört yüz doksan sekizde önerilen değerleri görebiliyorsunuz.
E, standartta e, klasik bir önceki e, farklı zemin sınıflar için önerilen zeminler var. Ayrıca kaya zemin parametrelerini de ayırdık. Burada volkanik bazalt, dazit, metabazalt ve kireç taşı için literatürde önerilen değerleri görebiliyorsunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.